Ayşe Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Tedavi öncesi ve sonrası durumunuzu nasıl açıklayabilirsiniz bizlere?
Hocam tedavi öncesi belimde çok sıkıntılar vardı. Eğilmekte, doğrulmakta bayağı bir sıkıntı çekiyordum yani. Eğildiğim zaman yukarı doğrulmakta zorlanıyordum. Yatay pozisyonda mesela sağıma soluma dönmelerde, hele son günlerde hareketsiz kaldım tamamen. Yani bir nevi moralim de bozuldu bu arada. Buraya tavsiye üzerine gelmedim hocam. Check-up'ım vardı bu hastanede. Check-up'tan beni yönlendirdiler buraya. Yani size doğrusunu söylemek gerekirse inanarak gelmedim desem yeri. Fakat ilk seanstan sonra o kadar rahatlama hissettim ki yani anlatamam. Şu an 5. seansım bitti. Çok memnunum hocam. Çok aşırı. İyi ki de gelmişim diyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Bu arada akrabalarım zaten biliyorsunuz 3-4 tane kişi yurt dışına şu an size gelmekteler. Eylül ayında gelecekler Allah'ın izniyle. Yani ben tedavimden çok memnunum hocam. Hiçbir sıkıntım yok. Gayet rahat koşabiliyorum, eğilebiliyorum. Hiç zerre kadar bir sıkıntım yok. Allah'ıma şükürler olsun, tam yerine gelmişim.
Teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ömürler diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim hocam.